Ece Üner her gün muhalefette namus, şeref, haysiyet, mücadelemiz var. Haysiyet, şeref, burada risk alıyoruz. Fatih Portakal sen şahsiyetsizsin. Biz şahsiyet ve haysiyetimiz için mücadele ediyoruz diyor. Aynı saatlerde kocası nerede Efe? Aynı saatler. Kanal D ana haber tamamen ve tamamen iktidarın kanalıdır. Tamamen ve tamamen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kanalıdır. Ve Kanal D ana haberde Ece Üner'in kocası Deniz Bayramoğlu tamamen AK Parti propagandası olan ana haberleri sunuyor. Gezi diyor 12 sene Gezi yeniden yargılanacak. Ayşe Barım terörist olduğu anlaşıldı. O Deniz Bayramoğlu'nun sunduğu haber, bülten haber başlıklarının haber videolarının içeriğine bir bakın bakayım. Bunu düşünen var mı efendim? Düşünen yok.
Senin Fatih Portakal'ı zeka testini alıyorum dediğin buydu sanırım.
Bu. Fatih Portakal dedim ki bir Ece Üner'le ilgili konuşmuyorum dedim. Fatih Portakal sana bir zeka testi yapacağım dedim. Bakalım ne diyeceksin? Çünkü Ece Üner Fatih Portakal'a şahsiyetsiz ve haysiyetsiz dedi. Aklına bile gelmedi. Ben bunu Halk TV'nin en popüler isimlerinden biriyle konuştuğumda sordum. Söyledim. Çünkü ben biliyorsun Suat Toktaş'a sahip çıktım. Hatta Suat Toktaş'a da avukatları gitti bana da selam gönderdiler. Suat Toktaş'a haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Hatta Suat Toktaş dik durduğunu söyledim. Cafer Mahiroğlu'nun dik durduğunu söyledim. Diğer arkadaşlarla ilgili de söylediğim bayağı da izlendi, okundu biliyorsun. Sattılar çünkü maalesef Suat Toktaş'ı. Oradaki Halk TV'nin popüler şahsiyeti, ismini vermiyorum tabii. Ben bunu örnek verdim. Ece Üner Deniz Bayramoğlu. Kız kız güldü. Abi dedim, çok zekice bir örnek dedi. Ama Cafer Bey bunu bilmiyordur dedi. Ancak sen bunu söylersen öğrenir dedi. Ya dedim oğlum öyle şey olur mu? Bu benim dahiyane bir analiz değil ki dedim. Google'a yaz. Ece Üner. Kimliği çıkıyor değil mi? Wikipedia. Deniz Bayramoğlu ile evlidir. Bak yani IQ'su 76 birini anlatıyor gibi anlatıyorum artık. Yani durumumuz bu. Ece Üner Deniz Bayramoğlu ile evlidir. Deniz Bayramoğlu'nu tıklıyorsun değil mi? Wikipedia'da falan. <laughs> Bak Ece Üner'in kocası. Bak heceliyorum. Zeka heceliyorum. Nerede? Kanal D ana haber anchorman'i sunucusu. Öbürü ne? Halk TV sunucusu. Açıyorsun birinde bu diktatörlük, bu böyle şöyle, şahsiyet mücadelesi, haysiyet, pis yandaşlar, alçak yandaşlar. Kocası tırnak içinde yandaş kanalda Tayyip Erdoğan propagandası yapıyor. Bu sorgulanmıyor. Hatta Halk TV'deki arkadaşı dedi ki bilinmiyor da. Diyor ki Cafer Mahiroğlu bilmiyordur abi bunu. Dikkat et. Abi bakın arkadaşlar, Cafer Mahiroğlu'na kızmıyorum. İnanılmaz bir bilinçsizlik seviyesi. İnanılmaz.